Arkadaşlar bugünkü dersimizde dünyada nüfusun alansal dağılışını ve nüfus piramitleri konusunu işleyeceğiz. Dünyada nüfusun dağılışını etkileyen bazı faktörler vardır. Bu faktörler nelerdir? Doğal faktörler ya da beşeri faktörler diye ikiye ayrılır. Doğal faktörler dediğimiz arkadaşlar iklim koşulları, yer şekilleri, bitki örtüsü, kara ve denizlerin dağılışıdır. Şurada anlaşalım. Dünyada yerleşme alanlarını en fazla sınırlandıran faktör, bir daha söylüyorum, dünyada yerleşme alanlarının dağılışını en fazla sınırlandıran faktör kara ve denizlerin dağılışıdır. Özellikle dünyanın %71'inin denizlerle yani su kütleleriyle kaplı olduğunu düşünecek olursak geriye kalan alanı da karalar oluşturur diyoruz. Karalar üzerinde insanların dağılışını en çok ne etkiler diye bir soru gelirse en çok arkadaşlar iklim koşullarıyla yer şekilleri etkiler. Bir daha söylüyorum. Dünyada nüfus ve yerleşmenin dağılışında en çok etkili olan iki faktör neydi? İklim ve yer şekilleriydi. Peki dünyada nüfus ve yerleşmenin en az olduğu yerler nerelerdir? Ekvatoral bölge, çöller, kutuplar dünyada nüfus ve yerleşmenin az olduğu yerlere örnektir. Niye buralarda nüfus ve yerleşme az? İklim koşullarından dolayı. Örneğin ekvatoral bölge için ne diyoruz? Aşırı sıcak ve arkadaşlar nemli bir bölge. Çöller için ne söylüyoruz? Çöller için sıcak, kurak bölge. Kutuplarda zaten yerleşmenin olması imkansız. Niye? Çünkü kutuplarda yıl boyu karın yerde kalması insanların ekonomik faaliyetlerini sınırlandırdığı için nüfus ve yerleşme son derece az. Hatta kutuplara yakın bazı bölgelerde yerleşik hayattan söz edemeyiz. Peki iklim ve yer şekilleri nüfusun dağılışında en çok etkili olan faktörlerdi. İklim ve yer şekilleri müsait olduğu yerlerde insanlar yaşayabilir. Orada devreye ne giriyor arkadaşlar? Beşeri ve ekonomik faktörler devreye girmiş oluyor. Şunu unutmayalım. Günümüz dünyasında insanların dağılışını en çok etkileyen beşeri faktörün başında sanayi gelmektedir. Daha sonra ulaşım imkanları, ticaret, turizm, tarım, hayvancılık, madencilik gibi faktörler gelmektedir. Arkadaşlar dünyada yerleşmenin az olduğu yerleri ya da nüfusun az olduğu yerleri harita üzerinde değerlendirelim isterseniz. Örneğin şu alan Grönland adasını gösteriyor. Peki Grönland adasında nüfus ve yerleşmenin az olmasında, hatta Grönland adasının iç kısımlarında yerleşik hayatın olmamasında neler etkilidir arkadaşlar? Buzulların fazla olması etkilidir.
Ya da arkadaşlar Amerika kıtasının batısını verelim. Şu anda taradığım yer. Burası Kayalık Dağları. Bu taraf arkadaşlar yine Güney Amerika'nın batısı burası da. Burada da Ant Dağları var. Yani bu iki bölgede dağların kıyıya yakın ve paralel olması, artı çok yüksek olması nüfus ve yerleşme potansiyelini ne yapmaktadır? Azaltmaktadır. Arkadaşım şuraya geldiğimizde burada da şunu göreceğiz. Burada ormanlık alanların fazla olduğu iki bölgeyi göreceğiz. Bunlardan buraya birinci bölge, buraya ikinci bölge dersek karıştırmamak adına söylüyorum. Birinci bölge Amazon Havzası, ikinci bölgeye Kongo Havzası diyoruz. Amazon Havzası ve Kongo Havzası arkadaşlar gür ormanlarla kaplı. Gür ormanların olması nüfus ve yerleşme potansiyelini ne yapmaktadır? Azaltmaktadır. Yani burada da devreye bitki örtüsü girmiş oldu. Arkadaşlar insanların dağılışını etkileyen bir diğer faktör ise çöllerdir. Kuzey Afrika, burası dünyanın en büyük çölüdür. Orta Asya ya da Avustralya'nın ortası. Buralarda çöllerin olması nüfus ve yerleşme potansiyelini ne yapmıştır? Azaltmıştır. Bir daha söylüyorum. Dünyanın en büyük çölü Sahra bölgesi, Avustralya'nın ortası ve batısı, Orta Asya. Buralarda yerleşme alanlarını daraltan, sınırlandıran temel faktör nedir arkadaşlar? Çöl iklim koşullarıdır. Peki dünyada yerleşmenin fazla olduğu alanların ortak tarafları nelerdir? Tabii ki elverişli doğal koşullara sahip olmaları ya da elverişli beşeri koşullara sahip olmalarıdır. Peki elverişli doğal koşullar derken neyi kastediyoruz? Şunları kastediyoruz. İkliminin elverişli olması, yani ne çok sıcak olması ne çok soğuk olması, ılıman iklim. O yerde verimli toprakların olması, yükseltinin çok fazla olmaması, tatlı su kaynaklarının yeterli olması, matematik ve özel konum unsurlarının insan yaşamı için elverişli olması, zengin doğal kaynaklara sahip olması. Bu verdiğimiz olumlu özellikler o bölgenin hangi konumunu oluşturuyor? Doğal konumunu oluşturmuş oluyor. Bir de elverişli beşeri koşullar var. Bir bölgede yeterli iş imkanlarının olması, teknolojik imkanların fazla olması, tarihsel ve dini öneme sahip olması, o bölgede sanayileşme hızının yüksek olması, politik gelişmelerin insan yaşamına uygun olması, turistik imkanların fazla olması, eğitim, sağlık, kültürel alanların burada yeterli olması oranın beşeri anlamda elverişli koşullar taşımasına yardımcı olmaktadır. Arkadaşlar dünyada nereyi örnek verebiliriz buraya? Batı Avrupa'yı örnek verebiliriz. Batı Avrupa dünyanın en kalabalık yerlerinin başında gelmektedir. Peki niye Batı Avrupa'da nüfus yoğunluğu bu kadar fazla? Çünkü hem doğal koşulları elverişli hem de beşeri koşulları elverişli. Peki dünyada sadece Batı Avrupa mı yoğun nüfuslu? Hayır. Dünyada yoğun nüfuslu bazı alanlar Bazı alanlara şunları örnek verebiliriz. Örneğin Nil Nehri'nin çevresi. Şunu unutmayalım, Nil Nehri Mısır'dan geçmektedir. Mısır'ın genelinde çöl iklimi vardır. Buna rağmen Nil Nehri'nin kenarında tarımsal faaliyetlerden dolayı nüfuslanma son derece fazladır. ABD'nin doğusu, ABD'nin doğusu derken biraz sonra harita üzerinde göstereceğiz arkadaşlar. Özellikle neresi oluyor burası? Amerika Birleşik Devletleri'nin Avrupa'ya bakan tarafından bahsediyoruz. Burada sanayi faaliyetleri nüfusun fazla olmasına neden olmuştur. Muson Asya'sında tarım faaliyetleri, Güney Avrupa'da turizm faaliyetleri, Batı Avrupa'da sanayi faaliyetleri nüfusun bu alanlarda yoğun olmasına neden olmuştur. Bu anlattıklarımızı harita üzerinde isterseniz gösterelim. Arkadaşlar bu haritada iki tane renk tonunu kullandık. Bunlardan bir tanesi nüfusun az olduğu yeri göstermekte, diğeri de nüfusun çok olduğu yeri göstermektedir. Herhalde tahmin etmişsinizdir. Biraz önce çünkü harita üzerinde göstermiştik. Örneğin 2 numara neydi arkadaşlar? 2 numara çöldü. Peki 2 numara o zaman çölse mavi renkler neyi gösteriyor? Nüfusun az olduğu yerleri gösteriyor. Aynı zamanda 6 numara yine nedir arkadaşlar? Çöldür. 4 numarası neresiydi arkadaşlar 4 numara? Gür ormanlarla kaplıydı. Peki gür ormanların olması nüfus ve yerleşme potansiyelini ne yapıyordu? Azaltıyordu. 7 numara dediğimiz yer Sibirya arkadaşlar. Peki Sibirya nasıl bir yerdi? Oldukça soğuk bir yerdi. Yine Sibirya'nın çok soğuk olması nüfus ve yerleşme potansiyelini ne yapmış oluyordu? Azaltmış oluyordu. 8 numaralı yerde Kayalık Dağları vardı. Kayalık Dağları vardı. Peki Kayalık Dağları nüfus ve yerleşme potansiyelini ne yapıyordu? Azaltmış oluyordu. Burada ise arkadaşlar Himalaya Dağları vardır. Himalaya Dağları da nüfus ve yerleşme potansiyelini ne yapmış oluyor? Azaltmış oluyor. O zaman mavi renkleri bir daha ifade edelim. Dağlık alan Amerika'nın ne tarafı oluşturuyor? Batısı. Nüfus ve yerleşme az. Ekvator çizgisinin geçtiği yer Amazon ormanları, nüfus yerleşme az. Afrika'nın kuzeyi dünyanın en büyük çölü olan Büyük Sahra, nüfus yerleşme az. Avustralya orta kısmı ve batısı çöl, nüfus yerleşme az. Hindistan'ın kuzey tarafında Himalaya dağları var. Kuzeyinde Himalaya dağları var, nüfus yerleşme az. Kuzey Sibirya yani Rusya'nın kuzeyi, nüfus yerleşme az. Peki geldik pembe renge. Burada 1 numara Batı Avrupa'yı gösteriyor. Batı Avrupa. 3 numara Amerika Birleşik Devletleri'nin doğusunu gösteriyor. 9 numara arkadaşlar Hindistan'ı yani Muson Asya'sını gösteriyor. 10 numara arkadaşlar Çin'i göstermiş oluyor. Peki bir daha söylüyorum, dünyanın en kalabalık yerleri. Şu alan ABD'nin doğusu. Şu alan 1 numaralı alan Batı Avrupa, yoğun nüfuslu. Şu alan 9 numara Muson Asyası yoğun nüfuslu ve dünyanın en kalabalık yeri neresi arkadaşlar? Çin yoğun nüfuslu yerlere denk geliyor. Bu haritayı arkadaşlar unutmayalım. Bu harita bizim için oldukça önemli. Haritada dünyanın en kalabalık yerleri ya da en az kalabalık, dünyada nüfusun en az olduğu yerleri gösterdik. Aynı zamanda alt tarafı tarayalım. Alt taraf Antarktika kıtasını gösteriyor. Burası arkadaşlar yerleşik hayatın olmadığı alana denk gelmektedir. Niye burada yerleşik hayat yok? Çünkü burada arkadaşlar buzullar yıl boyu yerde kaldığı için burada yerleşik hayattan söz edemeyiz. Geldik nüfus piramitlerine. Arkadaşlar nüfus piramitleri çizilirken iki şeye dikkate alınır. Bunlardan bir tanesi nüfusun yaş gruplarına göre dağılışı, diğeri ise arkadaşlar nüfusun cinsiyet yapısı. Peki bu ikisi dikkate alınarak çizilen şekillere biz ne diyoruz? Nüfus piramitleri diyoruz. Nüfus piramitlerini inceleyecek olursak nüfusun bazı özellikleri hakkında bilgi sahibi olabiliriz. Bu özellikler nelerdir arkadaşlar? Nüfusun yaş grupları, yani çocuk nüfus, yaşlı nüfus, olgun nüfus gibi özellikleri bulabiliriz. Nüfusun cinsiyet yapısı, nüfusun ekonomik yapısı, nüfus hareketleri ve nüfus özelliklerini bulabiliriz. Şimdi isterseniz nüfus piramitlerini incelemeye başlayalım. Arkadaşlar birinci nüfus piramidimiz tabanı daralan nüfus piramididir. Peki tabanı daralan derken alt tarafa bakacağız, yani şu tarafa. Ama öncelikle piramitleri bir dolduralım. Arkadaşlar 60 yaşın üstüne biz ne diyoruz? Yaşlı nüfus diyoruz. Peki 15 yaşın altına biz ne diyoruz? Çocuk nüfus diyoruz. 15 ile 60 arasına ne diyoruz arkadaşlar? Genç ya da olgun nüfus diyoruz. Şimdi piramitleri incelerken şu iki kısma bakmalıyız arkadaşlar. Piramidin üst kısmına, piramidin alt kısmına. Şimdi üst kısmına baktığımızda üst kısım dar, yani yaşlı nüfus az. Alt kısma baktığımızda alt kısmın daraldığını görüyoruz. O zaman bu ülke için ne diyoruz? Son yıllarda doğum oranını azaltan bir ülke diyoruz. Peki bunu hangi ülkeye örnek verebiliriz? Türkiye örnek verebiliriz. Türkiye'de son yıllarda doğum oranının azalmasına bağlı olarak nüfusun içindeki çocuk nüfus oranı azalmıştır diyoruz. Bir başka nüfus piramidine geleceğiz. Arkadaşlar buradaki nüfus piramitleri çan şeklindeki nüfus piramitleri ile arı kovanı şeklindeki nüfus piramitleri. İkisinin ortak yanları var, farklı yanları var. Öncelikle ortak taraflarını söyleyelim. Her ikisinde de yaşlı nüfus fazla. Yani şu nüfus fazla. Peki bir piramitte yaşlı nüfus fazlaysa o piramidin ait olduğu ülke için ne söyleyeceğiz arkadaşlar? Gelişmiş ülke diyeceğiz. Demek ki iki piramitte de ne var arkadaşlar? Yaşlı nüfus fazla. O zaman bu iki piramit için gelişmiş ülkelerin nüfus piramitidir diyebiliriz. Ama esas fark piramitlerin alt tarafında görülüyor. Arkadaşlar bu piramide biz ne diyorduk? Çan şeklindeki nüfus piramidi diyorduk. Şimdi çan şeklindeki nüfus piramidinin tabanı son yıllarda şurada da görülüyor, genişlemiştir.
Dünyanın en ideal nüfus piramidi arkadaşlar çan şeklindeki piramitlerdir. Çünkü çan şeklindeki piramitlerde nüfusun gelecek kaygısı yoktur. Yani nüfus dinamizmini korumaktadır. Hem yaşlı nüfus fazladır hem de son yıllarda doğum oranının artmasıyla birlikte çocuk nüfusta ne vardır? Artış vardır. Oysa arı kovanı şeklindeki nüfus piramitlerinde tabanın daraldığını görüyoruz. Yani nüfus dinamizmini kaybetmiştir. Arkadaşlar çan şeklindeki piramitlere ABD ve Kanada'ya örnek olarak verebiliriz. Arı kovanı şeklindeki piramitleri ise Avrupa kıtasındaki İngiltere, İsveç, Almanya gibi ülkelere örnek verebiliriz. Bir daha söylüyorum. Çan şeklindeki nüfus piramidi, arı kovanı şeklindeki nüfus piramidi, bunlar nelerdi? Gelişmiş ülkelerin nüfus piramitlerini gösteriyorlardı. Olumlu tarafları neydi? Hayat standardının yüksek olmasıydı ama arı kovanı şeklindeki nüfus piramidinde nüfus dinamizmini kaybediyordu. Gelelim son iki nüfus piramidine. Bunlardan bir tanesi arkadaşlar düzgün üçgen şeklindeki piramitler, diğeri ise kenarları içe çökük piramitler. İki piramidin ortak tarafı ne? İkisi de geri kalmış ülkeleri gösteriyor. Bir daha söylüyorum. Hem düzgün üçgen hem de kenarları içe çökük ülkeler, piramit anlamında söylüyorum. Geri kalmış ülkeleri gösteriyor. Aradaki fark arkadaşlar, aradaki fark piramidin alt kısımlarında. Önce üst kısımlarına bakalım. Üst kısımlarında neyi görüyoruz arkadaşlar? Üst kısımların dar olduğunu görüyoruz. Yani yaşlı nüfus. Yaşlı nüfus nasıldır arkadaşlar? Yaşlı nüfus azdır. Alt tarafa baktığımızda arkadaşlar, alt tarafta burada burası hangi ülkelere örnek veriyorduk? Bangladeş, Pakistan gibi ülkelere örnek veriyorduk. Düzgün üçgen şeklindeki piramitleri kime örnek verebiliyorduk? Nijerya, İran gibi ülkelere örnek verebiliyorduk. Arkadaşlar bu iki piramidi gördüğümüzde ne söyleyeceğiz? Hemen şunları söyleyebiliriz. Doğum oranları fazladır. Bebek ölüm oranları yüksektir. Doğal nüfus artış hızları yüksektir. Ortalama hayat süresi kısadır. Örneğin Afrika kıtasında ortalama hayat süresi 50 yılken arkadaşlar Avrupa kıtasında, ki Avrupa kıtası gelişmiş bir kıtadır, burada ortalama hayat süresi arkadaşlar 80 yıla ulaşmıştır. Başka neler söyleyebiliriz bu iki piramit için? Mesela bu iki piramite sahip ülkelerde kırsal ve kentsel nüfusları kıyasladığımızda kırsal nüfus oranları arkadaşlar kentsel nüfus oranlarına göre daha fazladır. Kadınların iş yaşamındaki payı son derece düşüktür. İşsizlik oranları son derece fazladır. Artı bu ülkelerde doğum oranı son derece yüksek olduğu için bu ülkelerin nüfuslarını ikiye katlama süreleri son derece kısadır. Şurada son 1-2 dakikadır anlattığım bütün özellikler hangi ülkelere sahip arkadaşlar? Geri kalmış ülkelerin nüfus özelliklerini anlatmış olduk.
Geldik bir başka konuya, o da nüfus yoğunlukları. Arkadaşlar nüfus yoğunluklarını biz üçe ayıracağız. Bunlardan bir tanesi aritmetik nüfus yoğunluğu. Aritmetik nüfus yoğunluğu toplam nüfusun yüz ölçüme bölünmesiyle bulunur. Bir daha söylüyorum. Aritmetik nüfus yoğunluğu ne? Kilometre kareye düşen insan sayısını gösteriyor. Peki kilometre kareye düşen insan sayısını bulmak için elimizde hangi verilerin olması gerekiyor? Toplam nüfus ile yüz ölçümünün olması gerekiyor. Bir bölgede ya da bir ülkede toplam nüfus fazla, yüz ölçüm küçükse orada kilometre kareye düşen insan sayısı nedir arkadaşlar? Fazladır. Hangi bölgeyi Türkiye'de örnek verebiliriz? Marmara'yı verebiliriz. Dünyada hangi ülke örnek verebiliriz? Hollanda'yı örnek olarak verebiliriz. Bir daha söylüyorum. Marmara bölgesiyle Hollanda'nın ortak tarafı ne? Nüfusları fazla, yüz ölçümleri küçük. Bu nedenden dolayı kilometre kareye düşen insan sayısı da fazladır. Fizyolojik nüfus yoğunluğu arkadaşlar. Fizyolojik nüfus yoğunluğu. Formüllere bakalım isterseniz. Ortak tarafları ne? Aritmetik yoğunlukta toplam nüfusu yüz ölçüme bölüyorduk. Burada ise toplam nüfus bölü ekili dikili alan devreye girmiş oluyor. Arkadaşlar dünyanın neresi olursa olsun fizyolojik nüfus yoğunluğu devamlı aritmetik nüfus yoğunluğundan fazladır. Bir daha söylüyorum. Buradan bu bilgiyi nereden ulaştım? Formüllerin kıyaslamasına ulaştım. Formüllere baktığımızda her iki formülde de üst tarafta ne var? Toplam nüfus var. Burada toplam nüfusu yüz ölçüme bölüyoruz. Burada toplam nüfusu ekili dikili alana bölüyoruz. Doğal olarak hangi yoğunluk daha fazla çıkmış oluyor? Fizyolojik nüfus yoğunluğu daha fazla çıkmış oluyor. Mesela Türkiye'de fizyolojik nüfus yoğunluğu en fazla olduğu şehir neresidir? İstanbul'dur. Niye İstanbul arkadaşlar? Çünkü İstanbul'da toplam nüfus fazla, ekili dikili alan az. Bu nedenle İstanbul'da fizyolojik nüfus yoğunluğu daha fazladır. Bir diğer nüfus yoğunluğu tarımsal nüfus yoğunluğu. Peki tarımsal nüfus yoğunluğu işin içine tarım girdiğine göre bu sefer tüm insanları almayacağız. Neyi alacağız arkadaşlar? Çiftçileri alacağız. Çiftçi bölü ekili dikili alan diyeceğiz. Buradaysa bir bölgede çiftçi ne kadar fazla, ekili dikili alan ne kadar azsa tarımsal nüfus yoğunluğu o kadar fazla olmuş olur. Mesela öğrenciler şunu karıştırıyor. Konya'da mı tarımsal nüfus yoğunluğu daha fazla yoksa Rize'de mi? Hemen bazıları Konya diyor. Arkadaşlar şunu karıştırmayalım. Konya'da yer şekilleri sade olduğu için Konya'da tarım alanı fazla. Ama Rize'ye geliyoruz. Rize'de yer şekilleri son derece engebeli. Rize'de yer şekilleri engebeli olduğu için ekili dikili alan az. Ama Rize'de insanların çoğu tarımla uğraşıyor. Peki ekili dikili alan az ama tarımla uğraşan insan sayısı fazla olduğu için Rize'de tarımsal nüfus yoğunluğu ne olmuş oluyor? Daha fazla olmuş oluyor. O zaman şunu unutmayalım. Türkiye'de tarımsal nüfus yoğunluğu nerede fazla arkadaşlar? Dağlık alanlarda fazla.
Bir daha söylüyorum, sakın karıştırmayasınız. Ben dağlık alanlarda tarım alanı fazladır demedim. Ne fazladır dedim arkadaşlar? Tarımsal nüfus yoğunluğu fazladır dedim. Arkadaşlar bir başka konuya gelelim. Nüfusun yapısal özellikleri. Nüfusun yapısal özellikleri derken bir takım <clears throat> özellikler aklımıza gelmeli. Bu özellikler nüfusun yaş durumu, nüfusun cinsiyet durumu, nüfusun iş kollarına <clears throat> dağılımı gibi özelliklerdir. Peki nüfusun yaş durumuna bakalım. Arkadaşlar nüfusun yaş durumu derken çocuk nüfus, olgun nüfus, yaşlı nüfus diye gruplara ayırabiliriz. Çocuk nüfus hangi ülkelerde fazlaydı? Geri kalmış ülkelerde. Yaşlı nüfus hangi ülkelerde fazlaydı? Gelişmiş ülkelerde fazlaydı. Şunu da unutmayalım. Gelişmiş ülkelerde hizmet sektöründe çalışanlar, geri kalmış ülkelerde tarım sektöründe çalışanlar daha fazladır. Dünyada nüfusun cinsiyet yapısına baktığımızda dünya genelinde kadın nüfusla erkek nüfus oranı birbirine yakındır. Arkadaşlar bugünkü dersimizde nüfusun yapısal özelliklerini, nüfusun alansal dağılışını ve nüfus piramitleri konusunu gördük. Bir sonraki derste buluşmak üzere. Hoşça kalın diyoruz.